Nefis yemek tariflerinden ağızda dağılan un kurabiyesi tarifi. 2,5 su bardağından biraz fazla un yoğurma kabına alınır. Üzerine yarım su bardağından 1 yemek kaşığı kadar fazla pudra şekeri, 1 paket vanilya, 250 gram margarin eklenerek hamur yoğrulur. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alınarak şekillendirilir. Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine dizilir. 160 derece fırında yaklaşık 20 dakika kadar pişirilir. Kurabiyeler pembeleşmeden fırından almanızı öneririm. Üzerine pudra şekeri serperek servis edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun. Nefis yemek tariflerinden daha fazla kurabiye tarifi için aşağıdaki linkleri tıklayabilirsiniz. İlginize teşekkürler.